Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babamın telefondaki bütün oyunları çekiyoruz. Şimdi bu birincisi. Hadi bakalım girelim. Oyuna girelim. Şimdi adamları falan öldüreceğiz arkadaşlar.
A really cozy place.
Ama o küçüklük videolarım bitti. Ne istiyorsun patates mi?
French fries, please. Sauce on side.
Could I get a steak?
Kardeşim sen mi geç?
It's a chow time.
Patates neresi yapmış ki?
Could I have fries with some salt on top?
Bak. En sonunda siz bana bunu çıkartmayın.
This restaurant got five star. I'm gonna try it.
Lan yürüyün gidin lan.
It's a chow time.
Yürü git. Yürü git. Yürü git.
My parents went to this restaurant before, and they never came back.
Tamam.
Could I have a large Coke with extra ice?
Ama benim kolam. Aa, kola var mı? Tamam alıyorum. İyi şeyler çıkmış.
Cool, I feel so high with your ice.
Bu ara ben böyle değildi bu oyun.
I heard someone was shot at this restaurant.
Yenilenmiş.
Is that true?
Gençler bu ara şey istiyorum. Like istiyorum da ben bunu niye bak.
These fries are crispy.
Bak like istiyorum.
Keep it up.
Şurada bir yerde ya da şurada ya şurada göreceksiniz like'ı da.
Nobody move unless you want to get your head blown off. Ha ha ha!
Lan. Taramalı tüfek. Lan bırak. Taramalı tüfek.
Don't move unless you want to try my grenade.
Lan gidin lan. Gidin. Artık kimse istemiyorum. Gidin. Gidin, kimse istemiyorum.
A really cozy place.
Gidin. Gidin lan.
Could I have a large Coke with...
Sen de git.
A really cozy place.
My friend told me it's a hidden gem.
My stomach is a roast!
French fries, please. Sauce on side.
Arkadaşlar yani dolandırıcı falan işte bok yiyoruz böyle. Şimdi hangi oyuna girelim? Hadi bakayım. Ee, bence keçi oyununa girelim. Keçi oyununa girelim. Evet girelim. İşte bütün oyunları oynayacağız telefondaki. Babamın ama. Babamın. Sadece babam. Babam. Bu ara hepsini oynayacağız. Yani gençler oynamadığımız bir oyun kalmayacak. Okey.
Okey. Yani benim açımdan bütün parçalar yerine oturdu. <laughs> Sizler devam edebilirsiniz.
Hadi başlıyoruz.
Şurada gençliğimizi açıyoruz. Ne çıktı hadi? Yeah. Bak sizin karşınıza güzel geldi vallahi. Gel öpeyim. Bakalım bu ne yapıyor? Bakalım. Bakalım gerçekten oluyor mu?
Bakalım gerçekten oluyor mu?
Oha. Ben şimdi ben bunu şöyle yapayım. Attım, ne oldu? Ay be, hiçbir şey olmadı bunu. Ne? Diyecektim. Aa! Dombul oldu. Dombul oldu bak. Dombul oldu. Dombul oldu. <clears throat> İnsan'a dur yapayım dur. Bakayım. İnsan. Bakayım insan. Lan dombul olmuş. Bakın. Dombul oldu. Bakın. Dombul oldu ya.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş?
Bu da güzelmiş. Şimdi size uçan bir keçi göstereyim mi, uçan bir keçi? Bu uçmuyor ama bu keçi bir. Hı. Göklerde kartal gibiydi.
Göklerde kartal gibiydim.
Göklerde kartal gibiydi. Kanatlarından vuruldu. Bu kadar bana. Dur bir dakika. Oyun bozuldu. Eh, uç. Bu bizim şeyimizden değil ha. Bu bizim şeyimizden değil. Bu bizim keçimizlerden değil. Bizim keçimizlerden şunlar. Bizim keçiler. Bizim keçiler şu. Evet. Şu, şunlar bizim keçimiz. Ama en sevdiğiniz bu. Çünkü bu da uçuyor. Bu uçan keçi. Helikopter göklerde kartal gibiydi.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık.
Şimdi şu benim en sevdiğim keçilerden birisi şu. Bu arada şunun özelliğini göstermedim. Bunun özel, özelliği şu. Ama şunu yalamam lazım. Bu he. Bu arada şöyle yalayabiliyorlar bütün keçiler, bakın. Yalayabiliyor. Bizim şeyimiz bu. İnsan oldu. Ama tam insan keçi olalım mı? Bakın. Tam insan keçi olacağız.
Bakın şimdi. Meliyor bir de üstüne tıklayınca me. Bu sıçan keçi. Sıçıyor. Bakın. Yiyemiyoruz ama. Gerçek çok güzel olurdu ya. He, bir şey diyeceğim. Şişman şişman olalım mı? Şiş şişmiş. Ama normal keçimize dönüşelim ama bizim bizim keçilerden değil. Şöyle bir kaliteli keçi, kaslı keçi. Şişman olur mu? Şimşik şimşek. Ama büyüyebiliyoruz da bak. Biraz fazla çek ses çıkmıştır. Çünkü ben yana, yakın konuşuyorum çok fazla. Al bak çok fazla çıkıyor ya ses. Ben biraz kısık konuşmaya çalışacağım. İnşallah dünkü gibi olmaz. Tabi dünkü derken siz görmediniz. Onu da koymayacağız ekranda. Koymayacağız. Büyü, büyü ama. Aferin. Aa! Hmm, oyundan çıktım. Şu oyuna geçelim. Oyun bir örümcek oyunu. Evet. Bir örümcek oyunu duyduğunuza göre de. Ne zamandır oynamıyorum da. Hangisi olsun? Tamam, biz bunların hepsini deneyeceğimiz için kötüden iyiye geçelim bence. Bence ben öyle diyorum. Kötüden iyiye geçelim. Ben böyle bir şeyim. Götüm büyük değil. La. Telefonda mıyız ha? Çöldeyiz. Gördüğünüz gibi çöldeyiz. Ben yol yapmak istiyorum. Şuraya, şuraya yapmaya bir yol yapacağım. Gideceğim oradan rahat rahat. Evet. Biz bir örümceğiz. Oraya bakayım biraz da. Ben şu an oraya bakmayı tercih ettim.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Film gibi de. Tamam. Al. Şimdi telefona mecbur bakmak zorundayım. Bunları da böyle kesebiliyoruz ha. Keseyim mi bak?
Aa! Zor olduk. Neyse geri yapabilirim. Bunu da keselim, zor olmayalım bir de. Şuradan da bir A yaparsak. Güzel, zaten evde A sanatı kurabiliyorum. Güzel bir oyun ya. Olsaydım on yıldız verirdim bu oyuna. Birazdan çılgın oyunlar deneyeceğiz, biliyor musunuz? Çılgın oyunlar. Aslında çılgın değil de güzel, eğlenceli oyunlar deneyeceğiz diyorum. Ben buradan düşersem ne olur bir deneyeyim. Evet. Şeyi yermişiz. Buradan bir yan... Oha. Deneyeyim mi bir? Ben suyun içindeyim ve göremiyorum hiçbir şey. Hadi bakayım. Ya Allah. E aynısıymış. Zıplarsak bu bizi bir yerlere götürür. Biz şöyle bir yol yapalım. Bak. Ben bu yolu keseceğim. Balıklar rahat ana. Rahat rahat yüzürler. Ben geri ana. Tamam. Çok iyi. Zaten buradan yol varmış ki ben niye bu kadar boşuna uğraştım. Oradan yol yapmam zorundayım çünkü çok zor beyler.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yemek yiyelim ya, çöldeyiz ya, acıktık. Aa, çok güzel bir şey bulduk, dans edelim. Tamam, burada gördük. Yapacağımızı yaptık da.
Ben sana ne yaptım?
Rengimi değiştireceğim ben. Ben burada doğduk. Renk değiştireceğim. Aa! Mutfaktayken farklıydı. Değişmiş ha. Rengim. Rengim şöyle olsun.
Bence bu daha iyi ya. Tam örümceğe benziyorum. Bence artık canımız sıkılmasın diye. Bence şöyle bir şey yapalım. Biz direkt eve geçelim. Direkt evde çalışalım, olur mu?
Olur olur, yeriz yeriz.
Evet arkadaşlar, bu, burada videoyu bitirmem lazım. Çünkü şey görüntüsünün kamerası patlamış. Yani yapacak bir şey yok. Like atmayı unutmayın. Zili çalmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.